Prens Adaları T V'den herkese merhabalar. Ben Atalay Kırbancıoğlu. Şu anda Kınalıada'dayız. Zirvesine yakın bir yerdeyiz. Ee, güzel bir manastır var. Oraya gidiyoruz. Fakat gitmeden önce şu manzarayı size göstermek istiyorum. Hop. İnanılmaz bir manzara. Karşıda Burgazada'yı görüyoruz. Dün Burgazada'daydım. Oradan da buraya çekmiştim. Hemen onun yanında Heybeliada var. Arkasında Büyükada. Sonra Sedef Adası geliyor. Şu taraftaki Yassıada. Şu yanındaki hemen sağındaki de Sivriada.